Sen gerçekten ne düşünüyordun arabanın anahtarını kontağın üzerinde bırakırken?
Ne bileyim sen öyle acıktım bir şeyler atıştıralım deyince girer bir kek bisküvi alır çıkarız diye düşündüm. Ben nereden bileyim yumurtası yenmedik tavuk bırakmayacağını seni? Ya sen 3 yumurtalı omlet üstünde 4 yumurtalı menemen yedin. Şu an senin içinde bir tane kümes var, kurcuklasam gıdaklarsın.
Sen benim lokmalarımı mı sayıyorsun? Bak mazeret falan bırak, senin yüzünden araba çalındı.
Madem anahtarın arabanın üstünde olduğunun farkındaydın, sen niye almadın hanımefendi?
Ha, otobüs geliyor.
Ha, hop, hop, dur, dur, dur.
Hop! Dur, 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 dur!
Ya dur. Kardeşim dur.
Dur!
Dur sana ya.
Durduramadın.
Gel şurada gölgede oturalım. Senin kafana daha fazla güneş geçmesin.
Valizde önemli bir şey var mıydı?
Vardı.
Ne vardı?
Gonca.
Gonca mı?
Bir tane Gonca vardı. Fatma Ana'ya giderken ilk kez gülümsemiştin sen bana. Sonra Fatma Ana ile eve girdiniz siz. Bir tane Gonca gül gördüm ben orada. Ne bileyim o anı saklamak istedim. Gülümsemeni saklamak istedim. Öyle işte. Tabii o zamanlar aşıktın sen bana.
Ben sana hala... Isparta plakalı kamyon geliyor.
Sen nereden gördün o plakayı öyle ya? Tabii o kadar yumurta, o kadar fosfor. Kartal gibi oldu gözlerim maşallah.
Hadi hadi geveze yapma da kamyonu durdur hadi.
Hop! Hop! Emmi! Isparta! Isparta! Dur, dur, dur. Gel, gel, gel. Ağır gel, ağır gel. Şöyle gelsene. Gel, gel, gel emmi gel. Dur, dur ya orada dur emmi. He, yavaş, yavaş ağır gel. Dur, dur. Lan dur.
<laughs> Burada kavrula kavrula iyice muamele bağladın sen de ha.
Ha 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 ha. Hadi adam fikrini değiştirmeden yürü gidiyoruz. Koş.
Merhaba gençler.
Merhabayın.
Merhabayın.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Yok canım estağfurullah.
Sen niye merhabayın diyorsun ki adama?
Ne varmış merhabayın demekte?
Susar mısın? Rica ediyorum.
Bu nasıl bir katık böyle ya?
Ne bileyim ben. Lan! Şşt, beri bak sen ne atıyorsun oraya öyle?
Aa, bunlar kestane mantarı Fatma. Çok lezzetlidir, çok lezizdir.
Ya bilip bilmedik her şeyleri niye sen kazana karıştırıyorsun?
Aa, ben Ant Dağları'ndan Himalayalara, Toroslardan buzdağlarına kadar binlerce mantar topladım Fatma.
Ya de git be, git yürü ya.
Ah, öyle deme Fatma, öyle deme. Doğanın mucizeleri bunlar. Bu ürünler doğanın mucizesi. Öğren artık Fatma. Heh.
Ha, anlıyorum, anlıyorum ben seni. De git hadi. Bana bak Sırrı. Bolca yoğurt lazım ha. Söyleyin de ben sana. Bolca ha.
Ya doktor, bana bir kepçe versen ya böyle bir dadam ya içim ezildi, midem sırtıma yapıştı. Bir şey olmaz aşkım.
Sen iste Alim, sen iste. Dikkat et, üfle üfle.
Acık ekşi ama yenir mi yenir. Güzel. Güzel aşkım.
Yürüsek daha hızlı giderdik.
Ya adam duyacak, atacak bizi kamyonetten.
Güzel kardeşlere benziyorsun. Size içimi dökeceğim.
İçini mi dökecekmiş?
Tabii tabii, dökün, rica ederim. Ben var ya bu kamyonetle tam 5000 tane böyle anladın mı gül suyu şişesi taşıyorum. Benim gibi kazasız belasız kralı taşıyamaz. Biz var ya doğma büyüme Ispartalıyız. Hani şu meşhur 300 Ispartalılar var ya. Heh, işte 276.sı benim öz dedem oldu. Hava atmak gibi olmasın yani. <laughs>
Kutluyorum. Burası ne kokuyor?
Oh mis gibi benim hanım yaptı. Bol sarımsaklı çılbır. Ye.
Yok sağ olun.
İyi. Oh, ya, yalnız yenge. Ya yenge onu açma. Açma onu bak. Yel yapıyor sonra boynum tutuluyor. Açma lütfen.
Pardon.
Açma açma. Tabii. Oh. Harika.
O kadar fena kokuyor ki çıldıracağım.
Kardeş, siz yengeyle nasıl tanıştınız ha?
Ne yengesi?
Anlatayım şoför kardeşim ben sana nasıl... Ah! Şoför kardeşim yengeyle nasıl tanıştık anlatayım. Vallahi ben o güne sıradan bir gün gibi uyandım. Meğer ne benim ne de hayatımın asla eskisi gibi olamayacağı bir günmüş. Şenlikte tanıştık biz. Gül Festivali'nde. Böyle platformun üzerine çıkmasına yardım ediyordum. O sırada elini tuttum. Göz göze geldik. Gözünü gördüğüm o an var ya, o an aşık oldum ben işte.
Kardeş, var ya Allah seni inandırsın, ben de hanımla Gül Festivali'nde tanıştım.
Ha.
Gül lokumu satılan tezgah var. Orada birkaç kutu lokum yedik biliyor musun? Ama ondan sonra da benim hanım şeker komasına girdi. Hastaneye yatırdık onu. Birkaç gün böyle hastanede başında kaldı. Sonra da taburcu olur olmaz bastım nikahı.
Allah ayırmasın.
Sağ ol. Siz de birbirinizin kıymetini bilin ha. Çok yakışıyorsunuz. Allah ayırmasın sizi de. Yalnız var ya, bu çılbır biraz bende ağırlık yaptı. İçinde yumurta var, sarımsak var, yoğurt var ya. Böyle biraz uyku bastırır gibi oldu.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.